Merhaba, ben bir Türk'üm. Bir oyun yaptım veya ekibimle beraber bir oyun yaptık. Ben oyunumuzun mükemmel ve hiçbir sıkıntısı olmadığını düşünüyorum. Bu oyun efsane ve siz bu oyunu eleştiremezsiniz. Sadece iyi yorum yapabilirsiniz. Oyunun güzel yanlarını belirtebilirsiniz. Bizi iyi gösteren şeyleri hep söyleyebilirsiniz ama kesinlikle olumsuz eleştiri kabul etmiyoruz. Oyunun bir kısmını beğenmedin mi ya da hoşuna mı gitti? Kendine sakla. Sus, biz istemiyoruz. Türkiye'den ne zaman bir oyun çıksa en ufak şekilde bile eleştirmenize maalesef izin verilmiyor. Eleştiriyor muyuz? Eleştiriyoruz. Bir şey değişiyor mu? Hayır. Aslında bahsettiğim şey eleştiriden çok bir kritik. Bir oyunu iyi yapan şeyler ne? Niye bu kadar iyi? Niye bu kadar kötü? Veya ne var oyunda? Ya bunları ele almak. Fakat bunu ne zaman yapsam veya bir başkası yapsa, yaklaşık 10 yıldır aynı devam eden bir süreç, kesinlikle bir düşmanlık olarak görülüyor. Oyun stüdyosu zaten çok takmıyor böyle şeyleri. %90, %95 bakmıyorlar bile. Genelde oyunun fanları, o da nasıl oluyor bilmiyorum. Hiçbir oyunun fanı olmadım. Yani körü körüne bir oyunu savunmanın nesi güzel anlamıyorum. Aslında oyun bir ürün. Yani senin için yapılmış bir şey. Sen de bunun en iyi şekilde sana sunulmasını istersin değil mi? Bu eleştiriler genelde ya o anki oyun için yapılır veya bu kritik oyun için yapılsa da eğer bu oyunun devam oyunları gelecekse veya oyunda kesinlikle böyle çok göze çarpan bir hata varsa düzeltilmesi için bizim tarafımızdan, oyuncular tarafından yapılan şeyler. Mesela çok büyük bir oyundan bakalım. Zelda'dan bakalım. Zelda Breath of the Wild'da at sürmek benim için korkunç bir şeydi. Hiç hoşuma gitmedi. Hiç de ısınamadım. Fakat bu olay sadece benim değil. Demek ki birçok oyuncunun hoşuna gitmemiş ki geri dönüşlerde bulundular. Tears of Kingdom'da bunu biraz daha üzerine gittiler ve düzeltmeye çalıştılar. Şimdi yakın zamanda yaşadığım bir olaydan örnek vereyim. Aslında bu stüdyo ile ilgili değil, bu bahsettiğim insanlarla ilgili biraz. Anomaly Agent hepiniz duymuşsunuzdur. Oyun ilk çıktığında aldım ve yaklaşık 7 saat oynadım. Oyunu beğendim. Çizimleri tatlıydı. Bana güzel deneyimler yaşattı. Ses efektleri, müzikler çok güzeldi. Fakat hoşuma gitmeyen noktalar da vardı. İkinci oyunun çıkacağını duyunca ben de bu kötü yanlardan bahsetmek istedim ki güzel yanlarını da söylüyorsunuz çünkü oyunun onu korumasını da istiyorsunuz. Şimdi kötü yanlardan bahsederken kullandığım sadece iki tane şey vardı. Birincisi oyunun kendini çok tekrar etmesiydi. İkincisi de level designlarıydı. Yani bazı level designları o kadar ham, o kadar boş hissettirdi ki böyle yani ha tamam geçeyim bu bölümü de gibi oldu. Bu tamamen oyuncu olarak görüşüm. Ben şunu da diyebilirim. Abi ben bir tasarımcıyım. Yaklaşık 5-6 senedir bu işle ilgileniyorum. İşte bakın level design'da şunu yaparsınız, bunu yaparsınız. Buna bile girmiyorsun. Yani bunu bile söylemiyorsun. Ama onlardan önce oyunun muhafızları savunmaya başlıyor. Herhangi birinin bu tarz söylemler, yani iyi amaçla yapılmış olumsuz dönüşler üzerine söylenen 3 tane cümle çok fazla dikkatimi çekiyor. Bunlardan birincisi ve en saçma olanı boş yapma. Tamam. <laughs> Tamam. İkincisi, ya öyleyse öyle olmuş. Adamlar işinde, gücünde, şeyinde. Sen ne yapacaksın? Boş ver, işleri rast gelsin. İşleri rast gelsin. Benim için hiçbir sıkıntı yok. O adamın oyununu almışım, oynamışım, olumlu yorum atmışım, destek oluyorum. Adamın sattığı bir ürün var ve benim için yapıyor bunu. Ben parasını verip satın alıyorum ve ikinci oyunda daha iyi olabilmesi adına olumsuz taraflarını söylüyorum. Üçüncüsü, sen ne anlarsın?
Anlarım. Verdiğim çok basit bir örnek sadece. Şimdi devam edelim. Bu insanlar neden böyle yapıyor? Ben bunları kategorize etmek istiyorum. Gerçekten 3'e ayırmak istiyorum. 1. Oyun oynamayan ve hiç oyunun mutfağında bulunmamış insanlar. Bunlar genelde şu şekilde oluyor. Benim tahminimce tabii ki. Herhangi bir yerde bir oyun haberini görüyor veya böyle böyle bir şey olmuş diyor. Gidiyor oradan videoyu araştırıp buluyor ya da oyunu buluyor. Sonra orada olumsuz bir yorum gördüğünde klasik kullanılan şu cümleyi yazıyor. Az önce bahsettim. Ya kardeşim oyun Türk oyunu, bırakın eleştirmeyin. Bu şekilde düşünen sevgili insanlarımız, sevgili oyunla ilgisi olmayanlar, herhangi bir şey Türk malı, Türk yapımı, Türk üretimi diye sürekli övülmek zorunda değil. Bu çok kötü bir şey de olabilir, iyi bir şey de olabilir, kötü yanları vardır. Çok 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 iyi bir şey olabilir, ona bile eleştiri yapabiliriz. Bu sadece Türk yapımı oyunlarla ilgili de değil. 400 milyon, 500 milyon dolarlık oyunlara bile eleştiri yapıyor ki insanlar. Oyunun yenisi çıktığında veya düzeltilmesi gereken bir şey varsa düzeltilsin diye. Çünkü sonuçta ortada bir ürün var ve ben bu ürünü kullanıyorum. Tabii ki eleştireceğim. Ya bu arada bunlar yapıcı yorumlar için. Atıyorum sen bir oyunun Steam sayfasından gidip minimum sistem gereksinimlerine bakmayıp oyunu alıp kendi bilgisayarında çalıştıramadığında, bilgisayarın buna yetmediğinde gidip de oraya ya benim bilgisayarda çalışmadı ya bu ne hani deyip kötü yorum atarsan o zaman bunu eleştirin zaten ya. Gidip bunu yaz oraya mesela, benlik hiçbir sıkıntı yok. Ya kardeşim adam bunu böyle dememiş ki. Yani bak minimum sistem gereksinimleri yazıyor buraya. Sen bu oyunu kötülemek için kötülemişsin. Veya çok daha boş yorumlar da oluyor. Bunlara lafım yok. 2. Genelde oyun oynayan, ne kadar oyun oynadığı ona kalmış ama oyunlarla ilgili bilgisi olan ama işin hiç mutfağında bulunmamış insanlar. Bu ikinci kategoriye en güzel örneği şöyle verebilirim. A bir oyunumuz olsun. A bir oyunumuz olmasın, şimdi gelip ona da laf ederler. X bir oyunumuz olsun. Unity'de yapılmış olsun ve etraftaki objeleri hareket ettirebiliyorsunuz. Ya oyun geliştirmeye yeni başlayan bir kişi bile herhangi bir karaktere collider, nesneye collider ve nesneye rigid body verdikten sonra, bunları atadıktan sonra o nesnenin hareket edebileceğini bilir ya, üstüne yürüsen bile hareket ediyor mesela. Etraftaki nesnelere rigid body verdiğinizde fizik eklemiş oluyorsunuz. Fizik ekleyince zaten bu hesaplamaları Unity kendi yapıyor. Yani burada sizin oturup uğraşmanız gerektirecek bir şey yok. İşin mutfağı dediğim kısım bu. Sonra oyunlarla işte az çok arası olan ya da çok oynayan bile bazen oluyor bilmeyen. Gelip diyor ki herhangi bir oyun için işte siz diyorsunuz ki bunun fiziği pek olmamış. Yani biraz değiştirilebilir. Ne bileyim gravity scale'ini biraz azaltırsın. Belki collider'ı yanlıştır. Yani oyundaki bir şey sizi rahatsız etmiştir, olmamıştır. Bu arkadaş gelip çıkıp diyor ki size ya kardeşim sen ne karışıyorsun, sen ne bilirsin de işte adamlar o kadar uğraşmış, bak bunlara fizik yapmışlar. Abi fizik yapmamış adam, zaten hazır olan bir şey kullanıyor ya. Ya fizik yapmış olsun, kendi sıfırdan üretmiş, kendi sıfırdan hesaplıyorsun. Ya beni rahatsız etti. Neden bunu savunuyorsun? Neden bunu savunma gereği duyuyorsun? Ya ürün sana yapılmış. Ha sen şunu diyebilirsin.
Güzel kardeşim, benim hoşuma gitti. Senin hoşuna gitmemiş olabilir. Bunu belirtmen güzel. Bakalım onlar ne düşünüyor falan, böyle bir yorum yapabilirsin. Ama hemen bunu ofansif algılayıp savunmaya geçiyor. Ya bırak da yorum yapalım. Ya bir şeyleri hoşumuza gitmemiş demek ki. Ya ben durup durup şey miyim böyle? Of, laf atsam mı bir oyundaki bir şey ya gibi bir şey mi olduğunu düşünüyorsunuz bilmiyorum. Gelelim benim en çok rahatsız olduğum noktaya. Hem oyun yapıp yani işin mutfağında bulunup, ki işin mutfağında bulunup oyun oynamayan birisi zaten olamaz. Bilmiyorum. Oyun oynamadan oyun yapılır mı? Bence bunun cevabı hayır. Yani bir kültürün olmadan, oyunlarla ilgili bir şeyleri deneyimlemeden falan oyun yapmak imkansız bir şey bence. Oyun yapıp hem işin mutfağında olup sırf çıkarları uğruna bu yorumları yapan insanlar. Benim en çok midemin bulandığı nokta bu. Örneğin bariz bir şey var. Sen diyorsun ki ya abi bunu düzeltmeniz lazım. Ya bunsuz bu olmuyor, oyun oynanmıyor atıyorum. O kadar kritik bir hata. Hayır. Eleştiremezsin, <laughs> bunu söyleyemezsin. Adamın bir çıkarı var ve savunması gerekiyor o kişiyi. Ya şirkette çalışan da oluyor bazen. Neden o şirkette çalışıyorsun o zaman? Ya en iyisini istemez misin? Yaptığın oyun, şirketin geleceği, çalıştığın nokta falan. Yani böyle mi yükseliniyor? Ben onu anlamıyorum. Yalakalıkla mı oluyor bu iş? Ya bu olayların en üzücüsü falan şey oluyor böyle. Erzurum vardı belki hatırlarsınız. Tanıdık insanların, yani sosyal medyada bilinen, oyunla ilgili olan, oyun oynamış, yani en azından biz öyle zannediyoruz falan. İnsanların çıkıp bazen bu oyunları savunuyor olması. Özellikle Türk yapımı diye. Yani şimdi dönüp dolaşıp aynı oyun üstünde durmanın, ta oralara gitmenin bir anlamı yok. Yani Erzurum neydi? Oyun yapmayı bilen herhangi bir kişinin 3 ya da maksimum 5 günde yapabileceği bir oyundu. Üstüne hiç uğraşılmamıştı. Ya Unreal'ın default ikonuyla Project One mı falan yazıyordu böyle şeyinde. Şimdi bu oyunu sırf Türk oyunu diye övmenin, o şöyle oyun yapmışlar, böyle şunu koymuşlar, oyunda Türk bayrağı var, oyunda ya bu tarz bir şeyi bambaşka bir konsepte sunarsın, mükemmel olur yani. Türkiye coğrafyasında geçen, işte buralarda oynadığımız GTA'yı Türkiye'ye taşının. Etrafta olmayacak mı Türk bayrakları, ne bileyim camiler olmayacak mı? Olacak tabii ki. O zaman dersin ki vay arkadaş oyun Türkiye'de geçiyor, işte bu ya, olacaksa böyle olmalı dersin. Ulan adam oyuna kar koymuş, her taraf zaten şey. Yürüyoruz, bir tane cami var, iki tane ev var, bir tane de Türk bayrağı var. Ya sırf bu yüzden övülecekse zaten herkes oturup oyunlarına bunu koysun o zaman. Gerçi o dönemden beri artık yapılmıyor bildiğim kadarıyla. Çünkü dalga konusu oldu. İnsanlar da dedi ki ya biz ne yapıyoruz mu dediler, artık utandılar mı onu da bilmiyorum. Neyse bunlar geride kaldı zaten, dediğim gibi dalga konusu oldular vesaire. Şimdi de şöyle bir şey var. Senin bildiğin terimleri, yani artık oturmuş veya oyunla ilgili bir şeyler biliyorsun. Durup durup ara sıra düşünüyorum ya ben bunun 5 sene okulunu okudum, hadi 5 sene okulu da geçtim. Ondan önce 15 senedir oyun oynuyorum. Yani etrafta gördüğüm şeyler belli.
Ya tasarımcı tarafından, oyuncu tarafından, geliştirici her şey tarafından en azından kendi açımdan bakabiliyorum. Çok mu önemli bu düşünceler oyun stüdyosu için ya da başka bir insan tarafından? Hayır. Ama ben bu yorumları yapabiliyorum. Ama ortada bildiğim bir şey varsa, bir terim varsa hangi birisi? Yani bu illa bir kişi üzerinden, bir firma üzerinden değil. Bunu sık yapıyorlar. Bir konu veya bir terim yanlış sunuluyorsa piyasaya ya kendimi salak gibi hissediyorum. Çünkü doğrusunu biliyorsun. Bunu söylüyorsun. Adamdan önce insanlar çıkıp geliyor ki ya kardeşim bu Türk oyunu rahat bırak, boş yapma, o öyle değil. Ya biliyoruz işte. Ya biraz baksanıza ya. 4-5 senelik eğitim hayatımda bir sürü de makale yazdım. Ben geçen ilk defa Japonya makalesi diye bir şey duydum birinden ya. Japonya makalesi. Japonya. <laughs> Japonya'nın kendisi almış eline kalemi bir makale yazmış. Japonya. Ya bari bir yorum yapacaksınız ya da birine karşı geleceksiniz ki tartışma güzel şeydir. Ya en azından bir şeyi karşı taraf yanlış biliyorsa onu aydınlatırsın ya da o seni aydınlatır. Ya güzel bir şeydir bu. Ama sen gelip de bilmediğin bir şey ya da hiç üstüne araştırmadığın bir şey körü körüne savununca sadece komik gözüküyor dışarıdan. Ya özellikle beni en çok güldüren şeylerden biri de IGN gibi falan platformların böyle çok ciddiye alınması. IGN bir oyuna 10 vermiş. Şurada şöyle yazılmış, burada böyle yapılmış ya. Oradaki yazarlar da senin benim gibi insanlar ya. Benim bu kadar yorum yapmama karşıysan o adama niye karşı değilsin? Ya senin benim gibi bir adam onu yazan da ya. Ya bilir kişi diye bir şey yok ki. Her sene Game Awards düzenleniyor değil mi? Oyun ödülleri, yılın oyunu, yılın şöyle oyunu. Aslında yılın oyunu falan yani şeye baktığında hype'a göre seçilen bir şey. Yani insanlar o sene en çok ne hoşuna gittiyse, en çok neye bağlandıysa. 4 yıllık eğitim hayatımda bir derste oturup bunun üzerine düşündüm ve makale yazdım ve bunun sonucunda oyunlar değerlendirilemeze vardım zaten. Bunun ileride değişir mi değişmez mi bilmiyorum. Yani şu nasıl olacak ki? Ya sen Elden Ring'le Undertale'ı karşılaştıramazsın. Neden karşılaştıramazsın? Çünkü bunu bir skalaya oturtamıyorsun. Yani objektif şeyler olmuyor. Ha şu şöyle işte mesela grafiklerini karşılaştıramazsın, sana hissettiği şeyi karşılaştıramazsın. O yüzden genellikle en çok heyecan duyulan veya insanların en çok hoşuna giden, o sene bağlandıkları oyun seçiliyor. Oradaki eleştirmenleri tanıyor muyuz? Tanımıyoruz. Kriterleri biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O zaman. Neyse bu videoluk da bu kadar. Bir sonraki videoda da bu oyunlar neden objektif bir şekilde değerlendirilemez? Neden her oyun için aynı kriter olamaz gibi şeylerden bahsedeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.